Arkadaşlar tekrar merhabalar. Aqueduct tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Tablondan çıkan atları tabi. Birinci koşu dokuz koşuluk programı var. beş nolu safkan A G F, doğru A G F bence. Kazanmaya yakın safkan. Eksik koşar ise ya da yukarıda kalite puanı iyi veren atlardan biri iyi koşar ise bu atın rakibi olur düşüncesindeyim. Gördüğüm bu atın kazanı da oldu. İkinci koşu şartlı dişi mücadele. Grubun en kaliteli atı çıkan Altınoğlu safkanı e, hani tek kullanmıyorsanız yarışın A G F'si ya da diğer atlardan birini yazma taraftarıyım. Altınoğlu safkan favori çıktı bende. üç hazır kıta koşan at. yedi A G F kalite handikap puanıyla sürprizini birden bekleyebilirim. Görebildiklerim bunlar arkadaşlar. Diğer atların yazımını yine size bırakacağım. Diğer atlarda grup birbirine dengeli ve yakın şekilde çıkıyor. Üçüncü koşu açık dişi yarışta dört nolu safkan yüksek A G F ile koşuyor. Kalite handikap puanı iyi durumda gördüğüm kadarıyla da kazanırdı. Tek olabilir. Eksik koşullar olan bir ve altı son yarışları iyi olmayan bir ve altı kalite handikap puanlarıyla ekstra bir performans gösterirlerse rakip olmaya çalışırlar. Dördüncü koşu şartlı mücadelede beş nolu safkan yarışın A G F'si altı yaşında. Grubun en kaliteli atı. Yani bütün şartlar hemen hemen lehine bir safkan ama ne olacağını kestirmek zor. Normalde tek olur kazanır şeklinde cümle kurabilirim. Eksik koşma potansiyelini barındırır gene de böyle atlar. Ee, hani eksik koşarsa bir sekiz ön planda tutmak kaydıyla tuttuğunuz atları eklemenizi öneririm bu koşuya. Beşinci koşu maiden dişi yarış geldi. Burada da on iki nolu safkan yarıştan çıkmaz ya da pist değişikliği olmaz ise on iki on altı ön planda tutmak kaydıyla on altı grubun en kaliteli atı durumda handikapından dolayı on iki, on altı, beş, on bir, bir altı bu şekilde giden bir sıralamam var. üçte biraz A G F gördüm handikapsız atlarda. Bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm bu maiden dişi. Altıncı koşu şartlı mücadelede üç nolu safkan bende kazanır da çıktı. Gene iyi A G F almış. beş yaşında avantajıyla koşuyor. İyi koşu bekliyorum bu safkandan, kazanabilir. sekiz sürpriz attır. Bu atı sekiz nolu safkanı sürprizle değerlendirebilirsiniz. Herhangi bir atı tek kullanmıyorsanız bir grubun en kaliteli atı A G F Bu gruba düşmüş işte kaliteli atlar dediğim at bu kez e, A G F çıkmış. Benim sizlere sürpriz yapar diye önerdiğim safkanlar bunlar. Koşarsa kazanır, grubu geçecek durumda. dört yine kalite handikap puanıyla ve diğer atlar arkadaşlar. Yazımı size bırakıyorum. Ben burada koşar durumda olan üçe gittim. üç nolu safkana. İşte sürpriz dediğim safkanda elinde sonunda koşacaklar dediğim bir nolu safkan yarışın A G F'si. Bakalım ne yapacak onlardan biri. yedinci koşu açık yarış. Altınoğlu safkanda yüksek A G F var. Kazanabilir. İtirazım yok. Ee, koşu tecrübe avantajı altıdan yana grubun da kaliteli atı sekiz nolu safkan geçilmemiş durumda. Diğer kaliteli atların son yarışları iyi değil. O yüzden bu iki at arasında geçer. Dileyen altıyı tek kullanabilir. Hani, e, yıkmak isteyen arkadaşlara da doğru A G F sekizin altıyı geçme potansiyelinin olduğunu söyleyerek yazılabilir düşüncesindeyim. Rakip olarak da öneririm. sekizinci koşu açık dişi bir yarış. Burada da Altınoğlu Safkan kalite handikap puanı yarışın A G F'si olmasıyla favorim kazanabilir açık yarışı. Açık yarışlarda favori plase yani ağırlıklı iyi koşarlar. beş buranın sürpriz atı. üçü de çok sürprize önerir bırakırım. Diğer atların yazımını size bırakacağım artık. sekiz çok kazanmış ama aldığı handikap puanı yeterli değil. dört de bu üçlüden sonra bakın dört nolu safkan. Yani çok at yazıyorsanız değerlendirebilirsiniz. Sürpriz bende öyle çıkıyor. Ondan önce beş ve üç var. Daha kaliteli durumda. dokuzuncu ve son koşudayız. Satış koşusu. Burada da yedi yaşında bir safkan beş. E, grubun kaliteli atlarından son yarışları başarılı. Tek olabilir bu safkan. Hazır koşar durumda. Diğer bir safkan da yedi numaralı safkan. Bu da gayet güzel A G F. Yani severim böyle A G F'leri. Sürpriz yapar gelir, o potansiyele sahip grubun en kaliteli atı. Yaşı da uygun. Ben değerlendirmek isteyen arkadaşlara son ayak beş yedi yedi beş tek olacaksa yine de beşten yanayım. Aktarmış olayım. Diğer atlar dört ve iki çok sürprize önereceğim safkanlar oldular. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.